Biz şimdi bak şükürler olsun Rabbimize İslam beldelerini Allah-u Teala nasip etti. Bak orada devrim yaptılar. Putperestlerin hepsinin putunu kırdılar. İçimizdeki hainler diyor ki bak içimizdeki hainler diyor ki Türkiye ve muhalifler orada katliam yaptı. O hainlerin annesi babası yaşamış olsaydı bunları söyleyebilirler miydi? Ya. Böyle böyleler işte. İnadına çarpışacağız arkadaşlar. Gerek kelamla gerek kalemle. Gerek kelamla gerek kalemle. Delillerimizi koyacağız, çarpışacağız onlarla. Yoksa bize rahat yok. Allah ve Resulünün askeri kimdir arkadaşlar? Allah ve Resulünü savunandır. Oturduğu yerden din anlatmakla olmaz. Harekete geçeceksin. Sabah kadar sen namazdan anlat. Namazdan sabah kadar konuşalım. Namazda şöyle sevap var, böyle sevap var. Namaza gitmediğimiz zaman bir faydası var mı? Bir faydası var mı? Ya. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki namaza gelmiş kişilere ne diyor biliyor musunuz? Namaz kılıyorlar Medine'de. Diyor ki omuzlarınız birbirine değsin. Omuzlarınız birbirine değsin diyor. Şeytan aranıza girip tefrika yapar diyor. Hatta orada peygamber vellezî nefsi biyedi, yani ne, yemin ediyor peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ben şeytanın diyor bir kuzu gibi diyor aranızdan geçtiğini görüyorum diyor peygamber. Namaza gelmiş kişiye diyor ki omuzun omuzuna değsin yoksa aranızda tefrika girer. E bu namaz girmeyenler, namaza gelmeyenler, e demek ki Türkiye'deki bütün tefrika bunlar yüzünden oluyor. O zaman böyle değilse peygamber yalan mı söylüyor aşağı? Ya. Namaz kılmıyoruz ya. Allah'la alakamız yok. İbadetlerde defomuz yok. Allah ya Rabbi sen bizi şuurlandır. Amin. Arkadaşlar iyiye gitmiyoruz. İyiye gitmiyoruz. Rabbim bizi şuurlandırsın. Namazımıza bu devirde namazımıza, niyazımıza dikkat edelim. Bak bütün İslam alimleri meşayih-i kiram, evliyaullah bunlar. Yani keşif, keramet sahibi insanlar diyor ki İstanbul'da deprem olacak kardeşim diyor. Ama ne zaman olur Allah bilir. Ondan sonra deprem profesörleri falan vesaire onlar da diyor yani İstanbul'da deprem olacak diyor. Diyorlar ama Allah bilir. Doğru mu? Allah bilir yani. Depremi yaratan da Allah değil mi? Bitti yani. Ama biz Müslüman olarak tedbir ve tevekkül etmemiz lazım. Acizane. Evlerde sürekli La havle ve la kuvvete illa billahi okuyalım. Tamam. La havle ve la kuvvete illa billahi okuyalım. Bunu sürekli okuyalım evlerde müsait olduğumuz zaman. Ondan sonra Fatiha-i Şerife'yi bak Rabbim depremi uzaklaştırsın diye yedi tane Fatiha-i Şerife vesile ederek okuyalım. Anladın mı? Evden çıkarken Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah. Bunu diyelim. Tamam. Abdestsiz evde bile durmamaya gayret edelim. Sürekli Mushaf-ı Şerif olsun. Yani okumayı bilmeyen kardeşim bak okumayı bilmiyorsun değil mi? Mushaf-ı Şerif okumayı bilmiyorsun. Bilmiyorsun diyelim. Gel, evde aldım böyle abdesti bir kere aç. Şöyle öp başına koy ya. Şöyle kalbine koy. Koy kenara. Tamam mı? Bilmiyorsun değil mi? Bari bunu yap. Sürekli Kur'an-ı Kerim'de bir musafahalaşalım.
Tamam. Ondan sonra mümkün mertebe kalkabilirsek gece teheccüde de kalkalım. Kalkıp bir dua bile etsek, bir dua bile etsek ondan sonra tekrar yat, sıkıntı yok. Bunlara dikkat edelim. Bak hiç ibadet yapmayan arkadaşlar farzlardan başlayın. Farzları kılın. Yani sabah iki rekat kılacaksın. Öğlen dört rekat kılacaksın. İkindi dört rekat kılacaksın. Akşam üç rekat kılacaksın. Yatsıda dört rekat kılacaksın. Bir de vitir kılacaksın. yirmi rekat. Zor mu? Zor bir şey değil ya. Buradan başlayın. Belirli bir zaman sonra artık sünnetleri de kılarsınız. Sünnetlere sürekli sarılan arkadaşlar onlar da teheccüde kalksınlar. Teheccüdü kılan arkadaşlar pazartesi perşembe orucunu tutsunlar. Pazartesi perşembe orucunu tutan arkadaşlar, onlara söylüyorum. Arapça öğrensinler, İslami ilimleri öğrensinler. İlmi e, yani ilmi halini öğrensinler, tefsir okusunlar, hadis-i şerif okusunlar. Sürekli ne yapın arkadaşlar? İki günü eşit olan aldanmıştır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Allah sizden neyi istiyor, bizden neyi istiyor? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burada neyi kastediyor? Her gün bildiklerine bir şey ekle. Her gün bildiklerine bir şey daha ekle, bir şey daha ekle, bir şey daha ekle diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.